Selam gençler, bugün sizlerle beraber kısa bir canlı yayında beraberiz. Aslında bugün canlı yayın yapacaktım ama evi tanımından biraz erken toparladık. Yani boş vaktim kaldı. O yüzden dedim bir canlı yayın yapayım. Canlı yayın buraya düştü, bana düşmedi. Kendi canlı yayınım bana düşmedi. Vay anasını avradım. Evet düştü. İyi güzel. Aleykümselam Yusuf Altun. Hemen şöyle. Aleykümselam, sen de adamsın. İyiyim, sen nasılsın? Hop hemen şöyle. Evet. Oğlum o nasıl bir cümle lan? <laughs> Yiğit. A R iki duyuru. Evet. Evet gençler, gelmek isteyen varsa takım atarız. Yine çekilişlerimiz olacak. İlk çekilişimiz yedi yüz abone artı on beş izleyici. Bu arada ben oyunu biraz şeyde oynadığım için sesi biraz yüksek kalmış. Olsun be buz. Yapacak bir şey yok. Sen de yarınki canlı yayına gelirsin. Yarın da canlı yayın açmayı düşünüyorum ve benim internetim neye sıkıntılı. Tam Prafas'ta bir şey varmış. Aleykümselam Keksi. Hop tamam. Atalım hemen. Aleykümselam gençler. Aleykümselam. Evet takım atamadım. Çünkü M harfini yazmamışım. Hop. Yapacak bir şey yok gençler. Okul amacınızın ne olduğuna bağlı. Şimdi gerçekçi bir konuşma yapacak olursak, şimdi şöyle gerçekçi bir konuşma yapalım. Biz bizeyiz. Kimse yok. Aranızda hani liseye gidenler, iyi bir liseye gidebilirim diyen var mı? Bakın iyi bir liseden kastım bir Anadolu Lisesi değil. Anadolu liseleri artık çok sıradan bir lise. Ha, bana göre düz liseden farklı yok. Hayır Yusuf, izlemen yeterli. Oyunda olmana gerek yok. Şunu diyen var mı liseye gidecekler için? İyi bir liseye kazanırım veya liseden üniversiteye gidecekler için. Mesela e, Y K S'de şu kadar sıralama yapabilirim yüz binin altında diyen var mı?
Diyen yoksa abi boşa okuyordur. Bak net söyleyeyim. Aynen. R C her türlü gelir gençler. Bu arada benim ayarlarımdan, e, kontrollerden tamam. Ben niye tuhaf hissettim? Abi dur. iki dakika bir dur. Gençler isteğin hiçbir önemi yok. Hani onu bir söyleyeyim. Yani kendim bir fabrikada çalışıyorum. Fabrikada hani iyi pozisyonlara iş alma durumu oluyor. Bir dakika şu adamı öldüreyim, anlatacağım. Adamın nerede mezun olduğunu en kimse sikine takmıyor. Hani diploman var mı? Var. Tamam, o adam için diplomayı soruyor sadece. Senin hangi okuldan mezun oldun? Yani ODTÜ MODTÜ'den mezun değilsen. Kimsenin sikinde değil. Adam sana şey soruyor. Tecrüben var mı? Eğer tecrüben yoksa şunu diyor. Bana ne katabilirsin? Hangi dilleri konuşabiliyorsun? Bu üçü niye beni takip ediyor ya? Bu kadar. Allah'ım ya, bir de geri atıyor beni. Kötü. Oğlum öldür şunu. O da öldü. Benim de yarım canım var ama. Abi yarım canım var. Geliyor mu lan? Gelmedi lan. Helal olsun. üç yüz doksan iki de kötü gençler. Bakın benim yani T O girdiğim sene ben T O'dan dört yüz altı puan aldım. Ona rağmen geldiğimiz durum ortada. Y K S'den ee, Sözel'de doksan sekiz bin, çünkü ben sözelciyim abi doğal olarak. Eşit ağırlık soruları da çözdüm. Eşit ağırlıktan da iki yüz on yedi bin mi? Öyle bir şeye bak. Matematiğim hiç olmadı halde. Ona rağmen gelinen durum gösteriyor ki pek bir şeyi başaramamışız. Vallahi liselerin hangi lisenin şu an sizin orada hangisi iyi hangisi kötü bilmiyorum işte. Siz kendiniz biliyorsunuz. Gençler şu anda moderatör alımı yok. Ha gençler zaten çoğunuzun olacağı şey şu. Ya yurt dışına kaçma fikir planlarını arayacaksınız. Hani olan o. Allah'ım ya.
Sen bir git. Gitme zaten. Anadolu Lisesileri gençler dediğim gibi ne Anadolu Lisesi? Önemli olan artık biraz da o. Çünkü artık her lise Anadolu Lisesi diye alınmaya başladı. Amına ırzına. Gel buraya gel. Senin de şeyin yok. Evet, lag girdi. Öldü, tamam. Daha demin üç kişi kovalarsınız ha. Ya Fen Lisesi'nde mesela bir gelecek hayal edebilirsin. Ama işte Sikiksi Okulu, Anadolu Lisesi. Emin olun meslek lisesindekiler şu an daha şanslı. Ciddi söylüyorum. Atalım panda. Pek bir hayaliniz varsa, yani meslek öğrenin, ileride zengin olma hayaliniz varsa bu en dandik meslek de olur. Ya da abi derslere full asılın, ODTÜ gibi okullardan mezun olun ve dil öğrenin. Çünkü dediğim gibi bak, adam sana şey soruyor, tecrüben yoksa kaç dil konuşabiliyorsun? Diyor ben uluslararası bir şirketim diyor. Ananı avradını. Hop. Tamam. O da gitti, o da gitti. Bay bay. Güle güle. Dört tane kırmızı var. Şimdi beni ağlatacaklar. Aleykümselam. Gençler bilgisayar mühendisliği de size bir şey öğretmez. Kendinizi kendinizi geliştirmiyorsanız. Dediğim gibi adamlar size soracağı soru. Kaç dil biliyorsun? Ne, bana ne katabilirsin? Tecrüben var mı? İşte e, bazen örnek projeleri sunmanızı istiyorlar falan. Diyor ki adam bana örnek proje sun kardeşim diyor. Bana masal anlatma diyor. Atalım.